E-Drive T V'den herkese merhaba. Evet, iki bin yirmi dördün ilk uzun yol videosuyla beraberiz. Henüz yola, yola çıkmadım ama Tesla Model Y'nin e, önündeyim ve yola çıkma hazırlıkları yapıyoruz. E, nereden nereye gideceğiz? İstanbul'dan yola çıkacağız. İstanbul şu an Ataşehir'deyim ve Bodrum'a gideceğiz. Güzergahım e, İstanbul, İ-, İzmir e, otobanı olacak, yeni otobanı olacak. Bunun sebebi de, yani bu yolculuğu tamamen otobandan giderek tamamlayacağım. Bunun sebebi de e, İzmir otobanına kurulan yeni Tesla Supercharger'ları denemek ve bu Bodrum yolculuğunda ne kadar faydası var o lokasyon, kurulan lokasyonun, bunları görmek adına sadece otobandan gideceğim. E, biraz genel bilgilerden bahsedeyim. Hava sıcaklığı yaklaşık e, on derece ile on beş derece arasında olacak. Belki akşama doğru güneş batınca beş dereceleri de inebilir ama o sıralarda akşama kadar herhalde Ege'ye kadar inmiş olacağım için çok düşmeyecek. Yani hava sıcaklığı optimum, e, ideal derecede batarya e, sıcaklığı içinde. Arabada üç kişi olacağız. E, ayrıca yanımda annem ve babam da olacak ilk defa bu yolculukta. Çok fazla çanta yok ama yine bagaj dolu. Yani ağır şeyler yok ama yine bagaj dolu. Araçta kış lastikleri yok. Kış lastikleri taktırmadım. Kışın çok kullanmadığım için e, kış lastiği yatırımı yapma gereği duymadım. Çünkü hem pahalıydı hem de hani e, biraz gereksiz bir yatırım olacaktı benim için. İşte altı ay, yedi sekiz ay yatacak. E, sadece iki üç ay, üç ay, dört ay kullanacak ki zaten artık İstanbul'da da eskisi kadar e, kış yapmadığı için, kar yağmadığı için de gereksiz olacaktı. Yani tüketimimi etkileyecek, arttıracak çok fazla bir dış faktörler e, yok ya da dış faktörler çok fazla etkili olmayacak. E, bu çekimi de, bu uzun yolculuğu da Şubat ayının ortaları gibi yapıyorum. Hani fikir vermek açısından hangi sıcaklıkla, hangi mevsimlerdeki oluşacak tüketim değerleri açısından bunu da göre bu şekilde anlayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmadıysanız kanala abone olup, eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşırsanız bu tarz elektrikli araçlarla çekmiş olduğum içerikleri daha çok kişiye ulaştırabiliriz. Hem de bize bir motivasyon olur. Aracın bu arada şarjı, evden aracı şarj ettim yüzde doksan altıya yüzde doksan yediye kadar. Bunun sebebi şimdi yolculuk bittiğinde en son maliyet hesaplamasında evden şarjı da hesaplayacağım için bunu da söylüyorum. Yani ilk şarjımı evden yaptım. Aşağı yukarı menzilde beş yüz on kilometre civarı bir menzil olacak. Zaten aracın içinde göstereceğim. Evet, şimdi ön bilgilendirmeler bu şekilde. Hadi gelin yola çıkalım. Ne maceralar yaşayacağız hep beraber göreceğim. Şimdi araçla ilgili aracın anlık durumlarından biraz bahsedeyim. Demin de söylediğim gibi şarj yüzde doksan altı. Evden ben şarj ettim aracı.
Ee, şarjdan bu yana da zaten yedi kilometre yapmışım. Şey, Kadıköy'den Ataşehir'e geldim. Burada bir işim vardı. Buradan yola e, çıkacağım. Şimdi buradaki Trip A, Trip B'yi de yol bilgisayarından e, sıfırlayacağım. Şimdi geçerli yolculuğu sıfırla. Trip A'yı da sıfırla. Trip B'yi de ikisini de e, sıfırlıyorum. Zaten şarj ettikten sonra da tekrar bu sıfırlanacak. Şu an bu şekilde tüm tüketim değerlerini e, sıfırlayarak e, yola Ataşehir'den e, Ataşehir'den birazdan e, çıkacağım. Evet. Yolculuğa devam ediyoruz. Şimdi bir e, yolculuğumuzun seksen üçüncü kilometresindeyiz. Haritadan da göstereyim. E, şu an Orhan Gazi'deyiz. İstanbul-İzmir otobanında. E, şarjım çıkarken Ataşehir'den yüzde doksan altı ile çıkmıştım. Şu an yüzde yetmiş altı e, ve seksen üç, yüzde yirmilik e, bir şarjı yaklaşık seksen üç kilometreyi gelmek için kullanmışım. Ortalama tüketimimde on yedi nokta iki kilowatt. Ee, İstanbul'dan çıkana kadar biraz yol trafikliydi. Gebze e, Köprü, Osman Gazi Köprü bağlantısına kadar. Ondan sonra biraz açılınca yüz yirmi yüz otuz köprü yolunda biraz bastım. O yüzden şu an on yedilerde. Ee, burada navigasyonda ben O üç yüz yirmi Tesla'nın, Tesla Supercharger'ın olduğu O üç yüz yirmi oksijeni girdim. Navigasyonda gözükmüyor şu an burada. Niyeyse bulamadım. Belki bir güncellemeden sonra eklenecek ama O üç yüz yirmide Tesla Supercharger biraz yüz yirmi yüz otuzun üstüne çıktığım için e, şu an yani iki yüz seksen bir kilometrelik mesafede kalan menzilim
Üzgünüm, bu konuda sana Apple Watch'ta yardımcı olamıyorum.
kalan menzilim dört yüz dört kilometre olmasına rağmen e, şu an ucu ucuna yetecekmişim gibi söylüyor ama otobanda biraz daha stabil hızla gitmeyi düşünüyorum yetmesi için. Ama yetmezse de Z E S'lerden birinde yüz seksenlikte bir beş on dakikada şarja takabilirim. Ee, sorun yok. Ee, şimdi burada bu şekilde bir beş dakika mola verdim. Ondan sonra yola devam edeceğim.
Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Bursa'yı geçtik. yüz ellinci kilometrenin içindeyiz. Ee, ortalama tüketimimiz on yedi nokta bir'de en son on altı nokta altı kilovata düştü. Ee, Tesla Supercharger'ın olduğu O üç yüz yirmideki O üç yüz yirmi oksijene de yaklaşık bir iki yüz on beş kilometrelik, e, mesafemiz var. Kalan menzilde üç yüz yirmi sekiz kilometre. Yani şu anlık, e, yol şartlarında rahat yetecek gözüküyor. Hava da yirmi dereceye çıktı. İstanbul'da on beş dereceydi. Bursa'dan sonra, e, soğumadı. Aksine ısındı. Şu an yaklaşık yirmi derecelerde. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, yolculuğumuzun iki yüz ellinci kilometresindeyiz. Şu an Balıkesir'de oksijen iki yüz, yüz doksan dört galiba. iki yüz dörtte mola verdik bir beş dakika. Yağmur başladı ve kafadan, e, rüzgar var. O yüzden tüketim biraz arttı. on sekiz nokta üç kilowattlara çıktı. Şimdi Tesla Supercharger'ın olduğu O üç yüz yirmi, e, Akhisar'daki O üç yüz yirmi oksijene de yüz on beş kilometrelik bir mesafemiz var. Menzilimiz de yüz seksen kilometre. Yani şu anki şartlarda biraz ucu ucuna yetişeceğiz gibi duruyor. Ee, biraz süratimi azaltacağım. Ona göre dengeleyeceğim ki Tesla Supercharger'a yetişebileyim. Hava sıcaklığı da yirmi dereceydi. Şu an on beş dereceye kadar düştü bu Balıkesir'in Savaştepe kısmında, o Edremit'e ayrılacağımız kısımda.
Ee, güzel bir haber, artık bir sürü firma İzmir Otobanı'na şarj istasyonlarını kurmuş. Trugo, E-Şarj, e, Z E S arttırmış. Yani artık her oksijende altı, sekiz, on tane civarı şarj istasyonu var. iki bin yirmi dört yazı bu açıdan, e, yolculuklar çok rahat, e, geçeceğini söyleyebilirim. E, benim ilk al-, ilk elektrikli araba aldığım iki bin yirmi ikinin Ocak ayından itibaren herhalde bir yüz, yüz kat fazla şarj istasyonu şu an, e, Türkiye'de mevcut. Ve bu durumda elektrikli araç almaya daha çok teşvik ediyor diyebilirim. Hem de şu anki yakıt fiyatlarına nazaran biraz daha avantajlı oluyor elektrikli araç. Evet, şimdi beş dakika moladan sonra yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet, O üç yüz yirmi oksijendeki Tesla şarjına, e, elli kilometreye yakın bir mesafe kaldı. Kalan menzilimiz de doksan altı kilometre. E, şimdilik rahat rahat yetişeceğiz gibi duruyor. Ortalama tüketimde üç yüz on üç kilometrede on sekiz nokta üç kilowatt. E, ara sıra sağanak yağmur var. E, şu anda çiseliyor. Yol e, hafif ıslak. Bu yüzden biraz tüketim, e, arttı. E, yani on altılara düşmüştük. on sekiz nokta üçlerde şimdi. E, evet, herhalde bir yirmi dakika sonra Tesla O üç yüz yirmideki Tesla Supercharger'larda oluruz.
Evet, O üç yüz yirmiye ulaştım. Gördüğünüz gibi Tesla Supercharger'lar ilk defa İstanbul-İzmir otobanında. Ee, daha önceki videolarda aslında e, yurt dışı Almanya videolarımda onları da buradan izleyebilirsiniz yukarıdan. Nasıl şarj ettiğimi göstermiştim sizlere. Çok basit. Ee, şeyi açacağım. Aracın portunu açacağız, takacağız ve kendi başlatacak. Evet, aracın şarj portunu taktık. Ee, şimdi birazdan başlatması lazım. Evet, başlattı. Burada şöyle göstereyim. yüz seksen iki kilovatla başladık çünkü kalan şarjım yüzde altı idi. Ee, dipte olduğu için maksimum güçle başladık. iki yüz on bire çıktı. Burası iki yüz elli kilovatlık. Ee, iki yüz elli kilovat yaklaşık sekiz tane D C istasyon var. iki yüz yirmi dörde çıktı. Ee, buradaki ekranda şöyle ekrandan, e, tamamen kontrol görebiliyorsunuz. Yani Tesla'nın şarj, supercharger'larında bir ekran yok. Bu Zest'te veya iCharge'da olduğu gibi. Aracın ekranından, e, kaç kilowatt aldığınızı ve anlık, e, tüketim değerini, anlık tüketim fiyatını görebiliyorsunuz. Evet, yani gördüğünüz gibi Tesla, gördüğünüz gibi Tesla Supercharger'larda, e, şarj etmek çok kolay. Soketi sadece takmanız yeterli oluyor. Onun harici her şey kendi başlıyor. Öyle Zest'teki gibi uygulamadan başlatmak, bitirmek gibi bir durum yok. Yine bitirmeyi de buradan size şarj bitiminde göstereceğim. Şimdi burada yaklaşık bir yüzde doksana kadar şarj edeceğim. Buradan sonra şarj etmeden Bodrum'a ulaşmaya çalışacağım ama, e, biraz zor olabilir. Belki arada bir on on beş dakikalık şarj yapmam gerekebilir. E, burada şarj edebildiğim kadar şarj edeceğim. E, bakalım Bodrum'a, e, yetebilecek mi? Yani sadece Tesla, Tesla Supercharger'lardan şarj ederek Bodrum'a ulaşmaya çalışacağım veya ulaşabilecek miyim? E, beraber göreceğiz. Yine yolculuğun sonunda tüm otoban harcamaları, elektrik harcamaları, evden şarj harcamam dahil, Tesla Supercharger'ın da toplam maliyeti dahil hepsini de yolculuk sonunda görebileceksiniz. Ee, kanala abone olup videoyu beğenip hatta paylaşırsanız da bu tarz elektrikli araçlarla çekmiş olduğum bilgilendirici videoları daha çok kişiye ulaştırılabiliriz. Ee, teşekkür ederim. Bakalım şarj sonunda ne olacak? Görüşürüz.
Evet, şarjımız yaklaşık yüzde seksene geldi. Burada zaten yoğun, <clears throat> yoğun kullanılan bir istasyon olduğu için Tesla e, otomatik olarak yüzde seksene kadar şarj etmenize izin veriyor. O yüzden yüzde doksana kadar e, şarj edemeyeceğim. yüzde yetmiş sekizdeydi demin. Bir iki dakika sonra e, şarjdan e, sökeceğim. Şimdi bakalım e, ne kadar tutmuş. Evet, yüzde yetmiş dokuzda burada da zaten yazıyor. Yoğun kullanılan istasyon olduğu için şarj sınırı yüzde seksen olarak belirlenmiştir diye. Tesla araçlara kilovatı yedi lira on kuruş. Burada gördüğünüz gibi. Şu an benim yüzde seksene kadar olan şarjım da aşağı yukarı dört yüz kırk T L gibi bir fiyat rakam tutacak, ücret tutacak. Buradan da şu an aldığım kilovatta yaklaşık altmış bir nokta altmış iki kilowatt diyebiliriz. İşte bunun maliyeti de dört yüz kırk T L diyebiliriz. Ee, yaklaşık şu an şarj e, doldu. Ben de şimdi şarjdan sökeceğim ve yola devam edeceğim. Yolda görüşürüz. Evet, e, şarjdan sonra altmış yetmiş kilometre geldik ve şu an İzmir'deyiz. E, Bornova'dayız. Karnım çok acıkmıştı. O yüzden son altmış yetmiş kilometreyi bayağı bir hızlı geldiğim için ortalamam on dokuz nokta bir kilowattlara çıktı. yüzde seksenle çıkmıştım. <laughs> Yüzde yaklaşık yirmi yedi harcamışım bir altmış kilometre için. Çünkü karnım bayağı acıkmıştı artık otobanda. Yani İstanbul'dan beri çok kontrollü Tesla Supercharger'e yetişeceğim diye çok kontrollü bir stabil hızla geldiğim için biraz sıktı artık doldurunca e, bastım. E, Bodrum'a yetmeyecek büyük ihtimal çünkü iki yüz yetmiş dokuz kilometrelik bir menzilim var. Burada gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dokuz kilometre. Buradan da Bodrum'a bir üç yüz kilometreden fazla var. Yani yolda bir yerde bir on beş yirmi dakikalık daha şarj yapacağım. Evet, benim karnım acıktı. Şimdi ben gidip yiyeyim. Ondan sonra yolda tekrar görüşürüz.
Evet, İzmir'den yola çıktık. Biraz e, Aydın otobanının başındaki rampada trafik var. Yoğun akıcı şekilde ilerliyoruz. E, İzmir'den çıktığımız kalan yüzde yüzde kırk sekiz. Ee, dediğim gibi bir önceki bölümde son altmış yetmiş kilometreyi biraz hızlı geldiğim için menzil biraz e, elektrik fazla tüketti. Şimdi burada Novada Söke, e, Söke Novada Outlet'te Z E S var. Şimdi navigasyondan da oraya girdim. Oraya yaklaşık bir doksan kilometrelik mesafe var.
Şimdi sola devam
Ee, benim de kalan menzilim iki yüz elli beş. Orada bir on beş yirmi dakikalık şarj edip ondan sonra Bodrum'a doğru e, devam e, edeceğim. Hava sıcaklığı on sekiz derece sıcak. E, arabanın içi yirmi derecede sabit e, tutuyorum. Yolda şimdi açıldı zaten. Evet, Aydın otobanından Söke'ye doğru devam ediyoruz. Evet, Söke A V M'ye geldim. Şimdi e, yüz yirmi dokuz kilometre kalan menzille geldim. Burada taktım ama başlatmadı. Ee, otocharge'ı vardı normalde ama bakayım ne yazdı. Ee, aracınıza takın diyor. Zaten ben rezerve yapmıştım. Takınca başlatır diye düşündüm ama başlatmadı. O zaman tekrar çıkartıp takalım. Evet, şimdi taktık. Bakalım başlatacak mı? Veya Q R kodu okutalım. Şarjı başlat diyelim. Evet. Otocharge'la başlatmadı. Biz de Z E S'in uygulamasından başlatalım. Şarj başlatılıyor diyor. İşte Tesla olmayınca böyle uygulamaydı. İşte konnektör çıkartıp takmaydı. Ivır zıvır şeylerle uğraşıyorsunuz. Şimdi başladı. Halbuki Tesla Charger olunca çat diye takıyorsunuz. Hemen otuz saniye bile sürmüyor. Herhalde beş saniye içinde başlıyor. yüzde yirmi dört kalmış. yüz otuz sekizde başladı. yüz seksenlik Z E S bu. Söke Novada Outlet'te. Ee, Bodrum'a giderken ara bir şarj.
Yani burada şarj etmek hızlı, ben süratli geldim çünkü İzmir'den sonra, o yüzden burada şarj etmem lazımdı. Bir yüzde altmış yetmişe kadar şarj ederim herhalde, bir on beş yirmi dakika. Ondan sonra Bodrum'a devam ederim. Bari ben de bir kahve falan alayım. Evet, şarj bitince yolda görüşürüz. Evet, şarjımız yüzde altmış altıya geldi. Bir, bir dakika sonra sökeceğim yüzde yetmişte. Hem de Bodrum'da kullanacağım, e, kadar da bana şarj kalacak bir iki üç günlük. En son artık tekrar İstanbul'a yola çıkarken bir şarja takarım. Evet, ben şimdi iki dakikaya şarjı sökeceğim. Ondan sonra Söke'den Bodrum'a doğru yola devam edeceğim. Yaklaşık bir yüz elli kilometrelik, e, yolum var. Artık bir daha da şarja takmam. Ortalama yüz yüz on. Zaten bu Bodrum'a kadarki mesafede çok hızlı gidemiyoruz. Yol mıcırlı. E, yani yüz yüz on civarı ancak gidebiliyoruz. Evet, ben şimdi şarjı söküyorum. Yola devam ediyorum. Evet, e, Söke Zest'ten, Nova'da Atlet'teki Zest'ten çıktım. E, yüzde yetmişe, yüzde altmış dokuz civarı çıkmıştım. Şu an yüzde altmış yedi. E, bir tuvalet molası verdik hemen. E, burada da bari durmuşken size yol en son, e, sürüş bilgilerini paylaşayım dedim. E, şimdi İzmir'den sonra, hatta son Tesla Charger'dan, Tesla Supercharger'dan sonra biraz süratimi arttırdım. Bu yüzden ortalamam on dokuz kilowattlarda. Bir de hava da biraz yağmurluydu. Yani beş yüz altmış kilometre gelmişim. İstanbul Ataşehir'den, e, yola çıkmıştım. Yaklaşık beş yüz altmış kilometrenin ortalaması on dokuz nokta bir kilowatt. Yaklaşık yüz yedi kilowattlıkta elektrik, e, yakmışım. E, şu an Bodrum'a <clears throat> gideceğim yeri de, e, gireceğim. Oraya da bakalım, e, ne kadarlık yolum var. yüz otuz dokuz kilometrelik bir yolum var. E, yaklaşık iki saat. E, kalan şarjım benim üç yüz elli beş kilometre, yüz otuz dokuz kilometre, yani yüzde otuz altı kalan şarjla da çok rahat varıyorum. Bu da bana Bodrum'da bir iki üç gün gayet yeter. En son yola çıkarken de şarja takarım. Evet, ben şimdi yola devam edeceğim. Artık hava karardı. Ee, Bodrum'a yakın gelmeden tekrar bir yerde bilgilendirme yaparım. Zaten bir daha şarja takmayacağım. Yolda en son Bodrum'a yakın bilgilendirme yapacağım. Videonun sonunda da tüm sürüş, tüm yol giderlerini, otoban, elektrik ve diğer masraflarımı hepsini, e, toplayıp size yazacağım ki bu sürüşün maliyeti iki bin yirmi dört Şubat ayında maliyeti ne kadar?
Siz de bunları görmüş olacaksınız. Bu yüzden videonun sonunda bekleyin derim ki toplam maliyeti görmek için. Evet, ben şimdi yola devam ediyorum. Evet ve nihayet yedi yüz kilometre yolculuktan sonra İstanbul'dan başladığımız yolculuğumuzu Bodrum'da sonlandırıyoruz. Bu yolculuğun gördüğünüz gibi ortalama tüketimi on dokuz nokta üç kilowatt olmuş. Biraz yolculuk uzun sürdü. Bunun sebebi de arabada tabii kalabalık olunca farklı durma isteklerinden dolayı yolculuk yaklaşık bir saat, bir buçuk saat gibi uzadı. Tek kişi olduğumda ben bundan bir iki saat daha kısa sürede bu yolculuğu tamamlayabiliyorum. Şimdi bu yedi yüz kilometrelik yolun iki bin yirmi dört Şubat ayı için maliyetlerine e, hep beraber bakalım. Ben aracı evden doldurmuştum yaklaşık yüzde doksan altıya kadar. E, bunun evden dolum bedeli yaklaşık yüz kırk beş T L oldu. İstanbul, İzmir e, otobanı Osman Gazi Köprüsü dahil dört yüz elli dokuz T L. Tesla Supercharger'da bir kere şarj ettim. E, yedi lira on kuruştan kilowattı toplam dört yüz kırk T L. Sökenova'da da Zest'te şarj ettim bir kere, hem de Bodrum'da kullanmam gerekiyordu, ihtiyacım vardı. üç yüz otuz T L. İzmir Aydın otobanıyla on sekiz T L. Toplamda bin dört yüz T L ile bu yolculuğu tamamlamış, e, oldum. Evet, videonun da bu şekilde sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bu tarz içerikleri daha çok kişiye ulaştırabiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.